İYİ Parti'nin zehir zemberek açıklamalarla kalktığı masaya dün itibariyle geri dönmesi büyük yankı uyandırırken, ortak adayın açıklanması sırasında İYİ Parti lideri Meral Akşener'in yüzü dikkatleri çekti. Halk T V yazarı İsmail Saymaz, bugünkü yazısında Altılı Masa'nın son toplantısında yaşananlara değinerek, Akşener'in yüzünün asık olmasının nedenini açıkladı. Saymaz, yazısında şu ifadeleri kullandı. Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu, dün partisinin genel merkez binası önünde Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adaylığını açıklarken, bütün gözler Meral Akşener'deydi. Akşener'in suratı asıktı. Yüzünden düşen bin parçaydı. Somurtuyordu. Zaten açıklamadan sonra başkanlar yeme geçerken, Akşener katılmayıp ayrıldı. İYİ Partililere sorsanız yorgun ve uykusuzdu, bu yüzden gitmişti. Halbuki Altılı Masa'nın dünkü barışma toplantısında gerginlik çıktı ve beklenmedik şekilde sesler yükseldi. Az kalsın masa yine dağılacaktı ve üstelik otuz altı saatlik olağanüstü bir çaba tuzla buz olabilirdi. Kılıçdaroğlu ve Akşener bir otelde buluştu ve görüştü. İttifakın kimi ortakları, bizler neden yokuz, diye homurdanmadı değil. Ancak yatıştırıldı. Bu görüşmeden sonra Akşener, masaya döndü. Saat on altıda salona girdiğinde yüzler gergindi. Çünkü Akşener'in sözcüsü Kürşat Zorlu'nun gazetecilere yaptığı açıklamadaki belediye başkanlarımız genel başkanımızı ziyaret etmiştir. Bu ziyaretleri sırasında on üçüncü Cumhurbaşkanı'nın yetkili, icracı yardımcısı olmaları konusunda kendilerine önerilerini iletmiştir ifadeleri gelecek, Deva ve Demokrat liderlerini çok kızdırmıştı. Üç lider altılı masanın karar vereceği konuda açıklama yapması doğru değildir dedi. Üç lider belediye başkanların Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak yönetime katılmaları formülünü partileriyle görüşmeleri gerektiğini söyledi. Mola verildi ve üç parti divanlarını topladı. Deva'nın divanı yaklaşık bir buçuk saat sürdü. En şiddetli itiraz Deva'dan geldi. Babacan ve Akşener arasında gerginlik çıktı. Akşener, ben bu şartla masaya geldim, istiyorsanız kalkayım dedi. Sesler yükseldi. İYİ Parti lideri yeter diye bağırdı. Araya Davutoğlu girdi. Sesler salonun dışına taşınca Akşener'in arabası bile hazırlandı. Neyse ki anlaşma sağlandı ve Davutoğlu, tartışmalı on ikinci maddeyi kaleme alıp metne geçirdi, ifadelerini kullandı.